Türk sinema tarihine damga vuran oyunculardan olan Kemal Sunal'ın hayatını kaybetmesinin üzerinden tam yirmi yıl geçti. Kemal Sunal hayatını nasıl kaybetti? Malatya'da on Kasım bin dokuz yüz kırk dört tarihinde hayata gözlerini açan Kemal Sunal, haylaz ancak mutlu bir çocuk olmuştur. Ardından Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümüne başlayan Sunal, on iki Eylül zamanında okulunu bırakmak durumunda kalmıştı. Kemal Sunal'ın tiyatro ilgisi olduğunu felsefe hocası Belkıs Balkır fark etmiş ve fakat babası Mustafa Bey oğlunun tiyatrocu olmasını istemiyordu. Nihayet Belkıs Balkır babasını ikna etti. Yaşamı süresince toplam seksen iki filmde oynadı. Kemal Sunal, Ali Özgentürk'ün yönetmenliğini yapacağı Balalayka filminin çekimleri için Batum'a gitmek üzere bindiği uçak kalkmadan önce yaşamını yitirmişti. Peki o gün neler yaşanmıştı? Kemal Sunal'la aynı uçakta olan Ali Özgentürk yıllar önce o gün yaşananları anlatırken usta oyuncunun genelde uçaktan korktuğunu belirterek ilk önce Batum'a arabayla gitmeyi düşündüklerini söyledi. Daha sonra bu fikirden çok yorulacaklarını düşündükleri için vazgeçtiklerini dile getiren Özgentürk, Sunal'ın kendisine sen uçakta yanımda oturursan gideriz dediğini aktardı. Uçakta başta normal şekilde sohbet ettiklerini ifade eden Özgentürk, uçak ilerlemeye başladıktan sonra birden Sunal'ın başının omzuna düştüğünü dile getirdi. Ardından Kemal Sunal'ın aslında kalp hastası olduğunu, bu gerçeği eşinden bile gizlediğini öğrenen Özgentürk, bu rahatsızlığını kimse öğrenmesin diye Sunal'ın her sene Almanya'ya arabayla kalbini doktora göstermek için gittiğini öğrendiklerini belirtti.